Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Yine kısa bir video ile karşınızdayım. Canlı yayınlara sürekli gidişatı anlatıyorum. İleride bizi ne bekliyor, geçmişte ne oldu, borsa nedir, nelere dikkat edelim. Bunları canlı yayınlarda uzun uzun anlatıyorum. Bazen gün içinde kısa videolarım oluyor, günlük gidişatı anlatıyorum. Bazen de böyle gün sonu genel değerlendirme, haftanın genel böyle bakışını, haftanın genel bir yorumunu yapıyorum. Hafta içinde ne olabilir bunları anlatıyorum bu akşam olduğu gibi. Şimdi bu hafta haftaya başlarken ne dedim? Bu hafta kardeşim bir beklentiye girme. Bu hafta bu yani. Bu hafta endeks dinlenecek, biraz dökecek, biraz korkutacak, biraz böyle bir borsadaki korkaklar böyle bir dökülecek. Bu hafta bu. Bu hafta endekste 9500 üzeri, 9700, 10.000'e gidecek demedim ve kesinlikle beklemiyorum. Ne dedim? Bu hafta 9500'ü kırdı zaten geçen hafta. 9501.13 gösterdi. Bu hafta düzeltme haftası. Yurt dışında Rusya-Ukrayna savaşında kötü haberler geliyor. Yurt içinde de maalesef kötü gündem yoğun. Artık yavaş yavaş yıl sonuna geliyoruz ve 2025'e artık sayılı günler kaldı. 2025'e girdiğimiz gece de herkes şemsiyesini hazırlasın, zamlar yolda. Öyle böyle güzel zamlar gelecek, haberiniz olsun. Zaten 2025'e zamlarla gireceğiz. Ben 2025'e zam haberleriyle girmek istemiyorum. O yüzden 2025'e belki yurt dışında olurum diye düşünüyorum. Neyse, gelelim endekse. Bugün endeks eksi 3'e yakın bir döktü, silkeledi. Son bir saat biraz tepki alım toparlanma geldi. Şöyle piyasaya baktığımız zaman bir korku, bir panik havası var. Ama borsa böyle yani. 3 şey olacak demiştim ben size son birkaç ay içinde. Bir, ABD seçimlerinden önce, Trump seçimi kazanmadan önce Amerika-İsrail ortak yapımı İran'a bir gösteri saldırısı ki yakında Berat Albayrak geri gelecek dedim. Üçüncü de borsaya yabancı yatırımcı gelmiyor. Borsadan kaçan yerli yatırımcı var sürekli. Borsa bir cazip hale gelecek. Böyle bir cafcaflı, biraz böyle bir hoş görünecek, böyle bir güzel bir hale getirecekler biraz borsayı ki yabancı da gelsin, kaçan yerli de geri gelsin. Onu söyleyeyim. Bazı borsayla ilgili düzenlemeler yolda. Yakında bunların haberlerini göreceksiniz. Borsaya bir takım ayar çekilecek. Güzel haberler, güzel düzenlemeler. Borsa için güzel adımlar atılacak. Hisseler tarafında ben ilk 4 devam ediyorum. Kalekim bugün düzeltmesindeydi ufak. Robot Banko 1 milyon yakın mal aldı. Bu alışın devamı gelir. Kalekim yakında 50 konuşacağız. 50 konuşacağız. Sonra 2025 ana kağıdımız 2025'te 111 lira hedefe doğru yolculuğumuza devam.
Kuzugö'de ufak düzeltme vardı bugün ama birkaç gün içinde hareketi iyi olacak. Ben hep söylüyorum artık, söylemekten yoruldum. Kuzugö ve Kalekim'e haber düşecek dedim. Düşen haberi de Facebook ve diğer gruplarımda paylaşım yapacağım size. Ve sonra ne diyeceğim? Ben demiştim. Bak haberi geldi. Göreceğiz. Dilim kısıtı 7. altın vuruş bitti. 8. altın vuruşa başladı. Bugün bir tavan bekliyorum dedim. Biraz endeksin bozuk olması bu tavanı engelledi ama Perşembe günü kredi işlem cezası bitiyor. Basıp gidecek. Devam edeceğiz dilim kısıya. Yarın inşallah tavan. Biraz piyasa iyi olsa yarın tavanlarız. Perşembe'de ceza bitiyor. Perşembe'de bastırırız. Cuma'da bastırırız. Kısa da bir 35 Dimix'te konuşacağız. Sonra 50'leri konuşacağız. Zaten ne demiştim ben size Dimix için? Bu sene 50 yapacağım demiştim değil mi? Göreceğiz. Seneye de 62'de hedefimiz var. Söke'de bu ay 20 TL üzeri dedim. Bugün bir tavan denedi. Yarın da hareketi devam edecek. Ben 4 kağıdımı toparlayacağım. Artı yukarı atacağım. Artı yukarı taşıyacağım. Bunu herkes böyle bilsin. Bu sene takip listeme yeni bir hisse almayacağım. 2025'te de listeme 5. hisseyi alacağım mı almayacağım mı bunu zaman gösterecek. Bunun bir aciliyeti yok. 2024 3. çeyrek kötü bilanço dönemi geride bıraktık. Ama 2024 son çeyrek bilançolar çok çok önemli olduğu için ve daha da kötü bilançolar gelecek maalesef. Son çeyrek bilanço çok önemli olduğunu söyledim. Son çeyrek bilanço açıklandıktan sonra şirketin yönetim kurulu toplanır. Yılın genel bir değerlendirmesini yapar ve der ki 2025'te temettü veririz, bedelli veririz, bedelsiz veririz. Güzel haberler açıklar ya da açıklamaz. Borsa günden güne zorlaşıyor. Twitter'daki at hırsızlarından uzak durun. Paralı gruplardan uzak durun. Tanımadığın, bilmediğin insanlardan uzak dur. Adamı tanımıyorsun. Kadın mıdır, erkek midir, ibne midir, ne olduğunu bilmediğin bir insan niye takip ediyorsun ki? Çakma bir isim koymuş, çakma bir profil resmi koymuş. O adamı takip ediyorsun. Allah sana akıl fikir versin. Ben daha bir şey demiyorum sana yani. Ya kendine gel kendine. İlla gel benim 4 kağıdımı al diye sana yalvaran yakaran yok. Ne diyordum ben? Aselsan alırsın, akşama rahat uyursun kardeşim. Akşama rahat uyumak istemiyor musun sen? Ne diyordum? Tüpraş, Koç Holding, Sabancı Holding, Sasa, Hektaş. Bu 5 tane hisseli kaymağı yendi. Bunlara kar gören kaçsın. Ufak zarar gören de kaçsın. Kale Ekim'de pozisyonu artırsın. Kale Ekim 2025'te 100 lira üzeri olacak. Göreceğiz. Ben de buradayım. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Yarın Denese Şov devam.